iki bin yirmi beşin gelinliklerini puanlıyoruz. Hazır mısın? Bu yıl ünlüler düğünleriyle, gelinlikleriyle ve cesur tercihlerle sosyal medyayı adeta salladı. Kimi sade, kimi ihtişamlı ama hepsi çok konuşuldu. Gamze Türkmen, Kadir Ezildi'nin eşi, şaşaalı tarzı ve gösterişli gelinliğiyle sosyal medyada yankı uyandırdı. Nuray Sayarı, taşlı, kabarık ve bol tüllü gelinliğiyle iki bin yirmi beşin en çok tartışılan gelinliği ona ait. Selin Genç, Budapeşte'de sade, zarif ve sıra dışı bir gelinlikleydi. Pınar Ayaz, modern çizgide korse detaylı gelinliğiyle fark yarattı. Ceren Azak, asimetrik detaylar, parıltılarla dikkat çekti. Sapanca düğününün yıldızıydı. Tutku Yılmaz, omuzları açık, tül detaylı sade şıklıktan yana oldu. Elif Engin, Özgür Masur imzalı gelinliğiyle yılın en ihtişamlı gelinlerinden oldu. Merve Dinçkol, zarafet dersi veren gelinlik seçti. Lale Onuk, sade ama asil duruşuyla kuğu gibiydi. Ezgi Şenler, zarif ve sade gelinliğiyle büyüledi. Bestemsu Özdemir, minimal, modern ve çok şık gelinliğiyle beğeni topladı. Gülseren Ceylan, Mehmet Ali Erbil'le evliliğinde beklenenin aksine gelinlikten saç ve makyaja kadar tam sadelik tercihi yaptı. Eda Erol, sade gelinliğini hareketli duayla tamamladı. Eda Sakız, taşlı, kabarık ve ihtişamlı gelinliğiyle parladı. Evet, şimdi sıra sende. Sence iki bin yirmi beşin en güzel gelini kim? Yorumlara yaz.